Varsa Yoksa Futbol'un üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Fatih Yılmaz. Kardeşim Rıdvan Onur Sarıgül'le yeni bölüm için karşınızdayız. Yüzler gülüyor.
Evet, evet.
Fenerbahçe'nin Feyenoord karşısında beş ikilik güzel bir galibiyeti var. Önce bir maçın genel değerlendirmesiyle başlayalım mı? Sonra sen negatiflere uzunca kendince yer ayırırsın ama önce pozitiflerden gidelim. Serdar Ali Çelikler gibi asık suratla gitmeyelim. Sonra tepki çekmeyelim.
Ben dedim herhalde evlatları falan öldü. Öyle bir tepki vardı ki onlar, ben anlamadım. Yani Fenerbahçe'nin hani başlangıcı bence iyiydi. Her şey çok iyiydi. Yani yediğimiz gol klasik Fenerbahçe. Başka dünyada kimse yiyemez zaten. Yani kalecimiz yani ya şu maçta hiçbir şey anlatmaya gerek yok. Net her şey gözüküyor. Hiçbir şey almasan kaleci net alacaksın. Bu çok net belli oldu zaten. Ama Fenerbahçe'de hani hiç olumsuz çok şey konuşuyorduk biz hani şeylerden önce. Gayet de bu maçı da oynadık. E, f- ben bir şey soracağım mesela sana. Feyenoord'dan iyi takım bizim ligde kaç tane vardır sence?
Sadece Galatasaray var.
Yani e, bu oyunda yetiyor. Ha, Türkiye Ligi'nde üçlü oynamazsın. Talisca'yı kullanırsın. Talisca gördün ölüsü bile iş yapıyor ki ben normalde pek tutmazdım. Hani hakikaten adam topçu. E, Jhon Duran zaten bütün kariyeri boyunca altmış dakikalık falan bir oyuncu. altmış dakikada gayet verimli kullanıyor. En-Nesyri yani hakikaten yarınlar yokmuşçasına oynadı. Gerçekten hani müthiş top oynadı bence. Yani ilk defa Fenerbahçeli gibi oynadı. Amrabat da öyleydi. Bu Amrabat'ı ben hiç sevmem ama Amrabat'la ilgili şöyle bir sıkıntımız var bizim. Amrabat bütün kariyeri boyunca sabit, kesici bir orta saha olmamış. Pasör bir orta saha olmuş. Burada dikkat edersen bir buçuk senedir adam her yere koşuyor. Hani başı kesik tavuk gibi koşuyor her tarafta. Ya bu da çok verimli olmuyor ama dün yani gerçekten o kırkta golü yiyip kırk beşte iki bir öne geçmek aslında büyük bir şey. Ya büyük bir olay. Nerede kim olursa olsun. Tabii bu medyada Fenerbahçe'nin yaptığı her şey küçümsendiği için çok o da şey olmuyor. Onun dışında oyunda Fred'in attığı gol güzeldi ama Fred ilk başta yine kötü başlattı tabii maçı. O top kayıpları falan. O sırtı dönüp topu almayı bilen bir kere Fenerbahçe'de hiçbir oyuncu yok orta sahada özellikle. Szymański'ler falan iyiydi. Yani bu sistem ya zaten üç beş iki gayet normal. Hani Avrupa maçlarında ben kabulüm. Hiç sorunum yok. Türkiye liglerinde Türkiye Ligi için bile yeter. Kerem geldikten sonra bile bir şekilde bu kadro kaleci ama kesin. Yani kaleci gerek şart. Yani kaleci kesin kesin kesin. Ben inanamıyorum. Yani o iki tane golü yiyen adamla o Borges'in karşı karşıya pozisyonu çıkartan adam aynı adam olamaz. İşte o da oluyor demek ki. Bu da Fenerbahçe forması giyince oluyor. Hani güzel, mutluyuz. Hani ülke olarak da oyunla kaz- hani oyunla kazanmak çok önemliydi. Archie Brown'un zaten bir kere altını çizelim. Archie Brown ve Semedo dörtlüye geçersek daha da iyi olacağını düşünüyorum ben bu arada. Hani dörtlüde daha da etkili olurlar gibi geliyor bana.
Amrabat konusu da hani Amrabat'a hani adam gidecek belli. Hani ayağını sürterek de oynuyor biraz ama adam aldığı parayı hani sonuna kadar şöyle hak ediyor. Sonuçta hiç mücadeleden kaçmıyor. Antrenmandan kaçmıyor.
Bir şey düzelt, bir şey düzeltiyorum, araya giriyorum. Fenerbahçe'nin ilk deplasmandaki maçında Feyenoord karşısında Amrabat biraz sönük başladı. Çok öyle agresif, vurdulu kırdılı gibisinden girmedi. Bu maçta tam tersi sert başladı. Erken sarı kart gördü. Amrabat'ın vurucu kırıcı özelliğinden, hani varsa eğer o özelliğinden yararlanamamış oluyor.
Galiba birkaç maç hani hazırlık ve Feyenoord maçlarının ilk maçı değil de bu maçta şey gözüktü.
Özür dilerim.
Geçen sene o kadar uzak oynuyorduk ki. Bu sene rakibe de yakın oynuyoruz. Mesela Mert Müldür'le ilgili bir şey var. Ee, abi hep yerde bak hep yerde top kazanma var hani. Adam on numara profesyonel. Hiç sıkıntı yok. Hatta ameliyat olacakmış. Onunla hani olursa üç dört ay yokmuş falan diye bugün haberler vardı. Adamda şey yok ama hani oraya Mert Müldür dışında hani böyle bir adam daha böyle hani girse yani
Daha, daha da hiperaktif, daha da hareketli, daha
normalde Djiku tam oranın oyuncusu ama Djiku da yani bizim Serdar Aziz gibi bir kere sarı kart cebinde başlıyor. Ondan sonrası Allah kerim. Yani ayağı da iyi bu arada. Djiku'nun topla çıkışı falan da çok iyi olur ama hoca demek ki Mert Müldür'ü tutuyor orada. Onun dışında yani Türkiye Ligi'nde bu hafta Göztepe maçı çok önemli. Hani Göztepe'de üçlü oynuyor. Üçlüyü hani Mourinho'nun hayalini kurduğunu yetenek seti düşük olarak Göztepe oynuyor. O yüzden bu haftaki maç çok önemli. Güzel başlama çok önemli.
Göztepe, Göztepe'ye en sonunda geliriz de ondan öncesinde dün Mourinho'nun maçtan söylediği e, açıklamalarına bir göz atalım. Kısaca bir demecini okuyayım. Duygusal anlamda yoğun bir maçtı. Tur genelinde üç bir geriye düştük ama takım inancını koydu. Hazırladığımız her şeyi sahada ortaya koydular. İkinci golü yememeliydik. O gol maçın duygusunu artırdı. Oyuncuların çok iyi savaştı. Bazı oyuncular için henüz doksan dakika oynamak kolay değil. Jhon Duran daha fazlasını yapamazdı. Bir sonraki turu unutup Göztepe maçına odaklanmalıyız. İlk sorum Jhon Duran.
Jhon Duran tam hocanın dediği gibi. Jhon Duran hazır hali bile altmış yetmiş dakika oynar zaten. Yani bu kötü de bir şey değil bu arada. Hani her futbolcu şey oynayacak hali yok zaten. altmış yetmiş dakika verimli oynar. Attığı gol kolay bir gol mü? Ben yani kontrol şut en son onu kim atmıştır Fener'de düşünüyorum. Lefter'e kadar gittim ben hani böyle ilk kontrol direkt vuruş. Bak kontrol hemen vuruş. Hani aynı hareket. Bu golün aynısını seneler önce Bobo bir ne atmıştı unuttum şimdi. Bobo atmıştı Beşiktaş'ta, o aklıma geldi. Bu aynısı derken kontrol hemen vuruş. Hani o yüzden Jhon Duran, En-Nesyri, yani Sörloth falan diyorlar. Nedense ben bu Sörloth'u pek yakıştıramıyorum Fenerbahçe'ye. Yani tam
Sanki akşam Sinan Engin izlemiş gibi konuştu.
bilmiyorum Sinan'ı yok izlemedim yani yorumlarına falan baktım ama ben Sörloth'u istemem yani. Vedat Muriç falan da değil. Yani illa top tutan bir adam da olmasın. Olmayıversin o da ya. Yapacak bir şey yok ona da yani.
Peki Dün akşam maç itibariyle, hani doksan dakika itibariyle diyelim, maç itibariyle demeyelim. doksan dakika itibariyle e, oyunda renk var mıydı? Yani gözlerin rengi gördü mü?
Gözlerimin sonunda rengi gördük. Bak bütün oyuncular da söylüyor. Taraftar, başkan diyor. Taraftar, ruh. Fred falan hocam kaç kere ruh, ruh. İşte olay bu. Kadıköy gerçekten dün bir cehennem miydi? Cehennemdi. Oyuncular da ne yaptı? Taraftarın şeyine karşılık verdi. Bu beş attık skor falan değil. İlk kırk dakikada ya Fenerbahçe şöyle bir şey söyleyeyim sana. Kesinlikle ama ben buna net eminim. Bu üçlü savunmayla oynadığı sürece çok düzgün oyunlar oynamayabilir. Yani bu savunma oturur. Biraz daha zor gol yer falan hani böyle. İlerideki atletik adamlarla da hani iş yapar. Ama böyle çok iyi ama dörtlü de Fenerbahçe gerçekten daha iyi oyuncu Türkiye Ligi için. Hani dörtlü oynasın diye değil. Türkiye Ligi'nde çok daha iyi iş yapacak. Yani görecek zaten bu da yani. Bu kadro öldü bitti kadrosu değil. Bir tane kaleci, bir tane adam yiyen orta saha, iki tane de kanat. Ya bu dünyanın en çok bulunan adam. Bunları alacaksın. Bir arkana yaslanacaksın yani. Hiçbir şey yapmayacaksın. Ondan sonra bekleyeceksin. Rakibinin kadrosu çünkü senden çok daha iyi. on bir oyuncu senden çok daha iyi. Ama onda hiç kimse konuşmuyor yani. on birden sonrası onda sıkıntılı.
Dün kulüp televizyonuna Devin Özek transfer yapacağız gibi bir açıklama yaptı. Bilmiyorum gördüm. İlla ki görmüş olursundur. Transferlerin devam edeceği söyleniyor. Kerem de dün Benfica'da son, yani yanlış hatırlamıyorsam seksen dörttü. seksenlerde seksen iki seksen dört civarı oyuna girdi. Ee, eğer Kerem'in geleceğini varsayarsak Benfica karşısında kullanamayacağız. Fenerbahçe'nin Benfica karşısındaki şu anki şansını yüzde kaç veriyorsun?
Benfica'nın orta sahasında iki tane adam var. Rios ve Barrenechea. Tam Fenerbahçe'nin alması gereken iki adam mesela bana sorarsan yani.
Yok.
Bunlar.
Daha Kerem'i alamadık. Onlara girmeyelim.
Yok ya bir de Florentino da var. Hani onu da söylüyorlar. Hani o onu da olabiliriz. Hani Florentino artı bir adam da bugün Tielemans'ın adı çıktı mesela, o da olabilir. Benfica karşısında hani bunların hepsinin gelmeyeceğini düşünürsek hani Kerem de gelse bir tane daha kanat gelse hazır da Kerem oynayamayacak da. Hani şans olmayabilir ama sonuna kadar savaşır diyorum Fenerbahçe. Öyle hani kolay teslim olacağını zannetmiyorum. Ya yanlış anlaşılabilir ama Şampiyonlar Ligi'ne giderse Fenerbahçe sezonu da kaybedebilir. Şöyle kaybedebilir. Şimdi on bir senedir şampiyon olmadığı için çok büyük sorun. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde mesela şu an bizim üç transfer ihtiyacımız varsa varsayım olarak konuşuyorum ki bence dört.
Tamam.
Şampiyonlar Ligi için en az sekiz transfer yapmamız lazım. En az yani. O da bizi çok zorlar. Kararsızlıklar kralı başkanımız var zaten. O zaten yapamaz o transferleri de. O yüzden Avrupa Ligi'nde güzeldir Avrupa Ligi. Oradan devam ederiz. Hani olur biter gibime geliyor yani bence.
Öncesinde Göztepe deplasmanı var. Orayı da bir değerlendirelim.
Göztepe var, Benfica var. Üzerine Kocaeli'ye gidiyorsun.
Göz, Göztepe'de bir satış var.
Romulo kardeşimdir. Yani bak kardeşim olduğunu Allah'tan herkes bilir.
Ama bu şeyden be P T T'de de çok iyi yani. P T T diyorum ben
Instagram'daki fotoğraflarına bakmıştım. Dikkatimi çeken bir şey olmuştu. Ee, Fenerbahçeli bir çocuğu kapak fotoğrafı yapmış ama tam tarihine de bakmadım, hatırlamıyorum.
Oğlum.
Yani aynen öyle. Fenerbahçeli çocuğun arkasında Seramol'de kendi fotoğrafı vardı. E, Fenerbahçe transfer söylentileri de vardı ama artık yurt dışına gideceğim neredeyse kesin.
Çok da iyi bir yere gitti. Openda ile birlikte çok iyi çift forvet oynarlar Leipzig'te. Hani hayırlı olsun. Hani bence güzel bir hamleydi. Onun dışında Göztepe'nin çok zor maç. Bu hafta yine izledik. Yani hiç topla hiçbir işleri yok. At topu pres, yani ileride Luan yeni aldıkları hani daha atanamamış Romulo olmuş. O Van der Ton muydu? Jan der Ton muydu? Onu tam unuttum adını. O da fena bir topçu değil. Arkasında bir on numara almışlar. Ya ben normal isimleri unutmam ama hani gerçi güzel de bir isim var, unuttum, kusura bakılmasın. Güçlü, kuvvetli. Ya bu orta saha falan. Şimdi Göztepe maçı Fenerbahçe için çok önemli. Göztepe'yi yendiğin an, sezona iyi başladığın an, işte o Alanya maçının ertelenmesi o yüzden çok kötü. Bir şeyler düzelir. Ya Fenerbahçe mutlu olmayı unutmuştu. Artık mutlu olmayı hatırlamaya çalışıyor. Şu an resmen hani dünkü maç bile biraz mutluluktu yani. Bunlar lazım Fenerbahçe'ye.
O zaman Fenerbahçe'yi şimdilik kapatıyoruz. Ligdeki maçlara, yani Başakşehir ve Beşiktaş'ı çok konuşmaya lüzum görmüyoruz.
Geçer ikisi de turu zaten ya.
O yüzden direkt ligdeki maçlara bir tutalım. Cuma günü yine açılış maçı Galatasaray'ın Fatih Karagümrük'le kendi evinde.
Şimdi ben Karagümrüklüyüm. Yani Karagümrük'te oturuyorum. Orada doğdum. Herkes bilir. Ama çok büyük bir sıkıntı var. Ya daha Karagümrük Başkanı dedi ki yok stadın önünden geçmeyiz, bize bir puan yok. Baş e, futbol e, neydi o antrenörü dedi ki işte Galatasaray favori falan. O kadar çok Galatasaray, e, Süleyman Hurma doğru bir şey daha söyledi. on tane transfer ihtiyacımız var diyor. Doğru. Karagümrük maalesef üzülerek söylüyorum. Şöyle devam etsin düşer. Hani hiç transfer yapmazsa. Yani bilmiyorum, Galatasaray için yine güzel rahat bir galibiyet olacak gibi duruyor. Bugün Galatasaray'la ilgili Icardi'nin durumunu gördüm bilmiyorum. Resim açısı da olabilir. Sen resimcisin, anlasın fotoğraf falan. Bir enteresan. Ben benim kadar olmuştu yani Icardi. Ben yanlış görmediysem.
Ve aynen orası öyle. Ben Kerem hakkındaki açıklamalarına baktım.
Çok doğru. Mükemmel açıklama değil mi? Orayı istiyorsa gitsin. Hiç hiçbir Galatasaray taraftarının yorumcusunu yapmadı açıklamayı yaptı. Hayırlısı neyse o olsun dedi. Türkçesi bu yani. Hiç uzatmadı adam yani.
Kabaca. Be- Beşiktaş'ın maçına geçelim mi?
Kalite.
Beşiktaş Eyüp. Beşiktaş'ın şansını da görüyorsun. Eyüp'ün şansını da görüyorsun.
Valla Eyüp beni çok şaşırttı.
İlk, ilk maçta bizi bayağı bir şaşırttı.
Yani Eyüp bu enteresan. Hani bir ara Selçuk Hoca bekleri çıkarttı. Komple hücumculara attı falan. Hani o Konya'dan dört yemek de yani büyük mesele. Yani gerçekten Üzülürüm Selçuk Şahin e, Eyüp'ten ayrılırsa eğer öyle bir durum olursa da. Beşiktaş'ın da şansı yani Beşiktaş bence Eyüp'ü yener. Güzel de bir oyun oynar. Hani Beşiktaş sezonu iyi başlar gibi duruyor bana kalırsa. Beşiktaş'ın çünkü orta sahası mükemmel. Ndidi, Orkun, Rafa. İşte Beşiktaş'ta Galatasaray'da da mesela aynı. Ndidi, Rafa, Orkun var. Arkası büyük bir boşluk. Fener'de de önü komple büyük bir boşluk. Arkası full dolu mesela. Yani arkadan gelecek adamların hepsi var. İşte ön taraf bizde de şey yani. Arka derken yedek oyunculardan bahsediyorum. Beşiktaş ama Fener'le aynı kanat almadığı sürece Beşiktaş'ın da işi yani bir yerde tıkanır gibi duruyor yani.
Anladım. O zaman
Trabzon'la ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Kasımpaşa Trabzon maçı.
Ya zaten mükemmel maç. Trabzon'un ben Kocaeli maçını izledim. Kocaeli'de klasik bir Türk takımı çok iyi bulmuşlar. Ee, siyahi oyuncuları orta sahada Joe'du galiba, o iyi. Yani git git bitiremem ama iyi topçu. Oraya biraz daha kalite lazım. Petkovic de orada belli liderlik yapıyor forvetleri. Savunmalarını pek beğenmedim ama Trabzon'da Folcarelli'yi çok inanılmaz top kapma canavarı. Çok büyük bir iddiam var. Folcarelli, Mendy, Torreira, Lemina diyelim. Ndidi, Orkun. Yemin ediyorum üçünün de orta sahası Fenerbahçe'den çok çok daha iyi benim gözümde. Ya Folcarelli ya ve Mendy yan yana oynarlar mı bilmiyorum. Önlerine bak Folcarelli, Mendy, tamam mı? Trabzon için söylüyorum. Önüne de Talisca'yı koydu. Bak yemin ediyorum şampiyonluk adayı olur biliyor musun? Batagov var, stoperleri çok iyi. Bir orada Savic işte biraz sıkıntı bana kalırsa. Sağ bek Walter Pino çok iyi topçu. Kalecileri Uğurcan nefis toplar çıkarttı. Kalacak herhalde. Tweet de atmıştı zaten.
Bakacağız. Bu hafta nasipse maçtayız. Trabzonspor'u çıplak gözle izleme şansımız oldu.
Kasımpaşa klasik zaten. Yine siyahi forvetini buldu. Güzel. Mamadou Fall, Hajradinovic. Bir tane orta sahaya enteresan bir İzlandalı mıdır o? Bir şey bilmem ne son almışlar. Onu çok anlayamadım. Neden almışlar?
Bekleyip göreceğiz. Bu hafta daha da net belli olur. İlk haftanın şimdi Antalya
Kasımpaşa için belli ama Kasımpaşa ilk bir hocaya gönderecek. Ondan sonra toparlanacak. Sami Uğurlu göreve geldiği zaman zaten bir belli bir zamandan sonra
Kasımpaşa için hoca ile ilgili kim Fatih Terim de gelse çok fazla bir yorum yapma. Kasımpaşa'nın çünkü hoca ile çok fazla bir iş yok. Kabaca.
enteresan bir yorum geldi. E bunlar tribünde neler yapıyorlarsa artık evet. Bunlar kendileri yönetiyorlar zaten. Tahmin edebiliyorum.
Bu hafta ile ilgili, geçtiğimiz hafta ile ilgili veya geç, önümüzdeki hafta ile ilgili söylemek eklemek istediğim bir şey var mı?
Takımları çoğunu izledik zaten. Hani bir de bu ertelenen maçları da izleyeceğiz. Yani o zaman o takımları da izleyeceğiz. Bakacağız. Ligi özlemişiz ama ama ligde dikkat edersen bu hafta deplasman Göztepe üç sıfır, Galatasaray üç sıfır, Eyüp, şey, Konya dört bir. Hani hep deplasman takımları bu hafta acayip sükseli galibiyetler de aldılar yani.
Bakalım bu haftaki muhtemelen bu hafta da yine yani Galatasaray açısından bu ıı, Beşiktaş maçı, Trabzon maçı, bunların hepsinde ben golü geçmesini bekliyorum. Benim şahsımda yani hepsinde yine üçer üzeri gol muhtemelen.
Karagümrük belki yarın maç ertelenebilir yani. Gelmeyebilirler. Öyle bir açıklama yaptı, ben korktum yani. Kendi semtimden korktum. Hani Yok stadın önünden geçmeyiz bir puan verse
Yani bu maçlardan herhangi birisinin sıfır bir gol alanında bitmesi demek bizim için çok mümkün oldu.
mümkün değil. Bir buçuk dakika falan oynanmışsa maçta belki o belki öyle biter yani.
Üçüncü bölümü de sonlandırıyoruz. Söylemek istediğin bir şey var mı ekstradan?
Yok işte liglerin hepsi başlıyor. Çok mutluyuz. Hani futbol izlemek kadar dünyada güzel bir şey yok. Futbol muhabbeti kadar güzel bir muhabbet yok. Hani bizi izleyin. Kanalımıza destek olun. Herkese destek olun. YouTube'da kaliteli içerik yapanlara. Onun dışında haftaya tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.